If you give up on your dreams, if you give up on your dreams, what do you have left? <laughs> Nothing. I can't live that way. I can't live that way. I have to live on the edge.
Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Türkiye'deki ilk videom, çok heyecanlıyım, uzun zamandır da video atmıyordum. 2025'teki de ilk videom olacak. Yani yeni yıl yeni ben diye demeyeceğim çünkü farklı bir şey yapacağımı sanmıyorum geçen yıla göre. Zaten disiplinliyse her ay aynısındır, her yıl da aynısındır. Yani 2021'den beri bu spora başladığımdan beri hep aynı tempo. Sadece geçen yıl bir koşuyu ekledik. Bu yıl da koşu artı yüzme artı bisikleti de ekliyoruz. Yüzmeyle bisikleti. Bugün yüzme videosu denk geldi şansa. Hem hiç çekmemiştim kanalda. Bir de bugün hedefleri konuşacağız 2025 hakkında. Yüzmeye başlamamın nedeni olan Ironman, yani Ironman 70.3 yarışı Antalya'daki. Yani bugünkü video bacak antrenmanı artı yüzme olacak. Yaklaşık 1,5 aydır yüzüyoruz. Haftada bir, en az bir, iki defa yüzmeye çalışıyoruz. İlk başlarda 600 metre yüzebiliyordum bir saatte. Sonra tekniği geliştire geliştire 1.4 kilometre oldu. Yine çok kötü bir saate göre. Ama neredeyse iki katından fazla geliştirdik. Yani yüzme tamamen teknik. Hiç teknik yok. Hiç yüzme geçmişimiz olmadığı için yavaş gelişiyor. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Şimdi ilk öğünümü yiyeceğiz spor öncesi. Pirinç unu artı protein tozu bol. Üstüne de muzla yaban mersini koyarım. Bal falan. Sonra direkt spora gideriz. Ha, geldik spor salonuna. Normalde full hack squat'la başlardım. Leg press'le başlayacağım. Hack squat olmadığından leg press'le başlıyorum. Normal squat da yapmak istemiyorum. Haftada iki bacak atıyorum zaten. Bir de koşuyoruz falan, çok yoruyor squat. Genel vücut olarak yorduğundan leg press daha çok quad fokuslu olduğundan onu kullanıyorum.
I always knew that you would know. I know that what I did was wrong.
Leg press bitti. Şimdi leg curl'deyim. İlk ısınma, son 4 ana set yapacağım. Leg press ilk iki ısınmaydı, 3 ana setti. Şimdi bunu bir ısınma yapacağız artık, biraz daha ısındık yani. Bunda asıl şey fokuslanar yani yavaş yapmaya çalışıyorum. Çok ağır girmem hani. Kaçta? 100 kilo var toplam burada. 65 kiloda falan giriyorum. Bugün de quad odaklı olduğu için bir hareket yapacağız, hamstring'i. Diğer antrenmanda daha çok çalışacağım. Şimdi gireceğim. Isınıp sonra 4 tane ana sete.
I'm feeling detached, there's no coming back. I wanted to say that I hate you. The hate in my heart, it drives me so far away from things I always knew. I miss the love that I know.
I miss the one that I love. Drinking alone in the parking lot. When is it gonna stop? You're all mannequins, you're all bowling pins that I would strike down if life was a game. So thoughtless and cruel, you think you're so cool. I don't think you deserve another day. I miss
Leg extension da bitti, leg curl de bitti. Yatarak leg curl. Leg extension'da 4 set, ana set, bir tane ısınma, yani toplam 5 set yaptım. Şimdi iç bacak için yalandan bir 3 set atacağım. Tükenişe kadar. Bayağı çıkıyor çünkü 15-20 tekrar çıkıyor. Maksimum kilo 68 olduğu için çünkü bence her erkeğe bu hafif geliyordur. Yeni başlayanlara bile hafif geliyordur bence. İç bacak çalışmak lazım. Her antrenman olmasa da 2 haftada bir ya da haftada bir eğer bacağı iki yapıyorsanız. Bunun zor kısmı ağırlık kaldırmak değil de ayakları koyabilmek. O kadar da esnek değilim.
I can't change what's in front of me. A gaze lifeless that wants to bury me. Don't deny, I know you can see me drowning inside from all this misery. What if we both ended up here? What if you took the pain that I feel? In your head, you're the good and I'm the bad. In your head, you're the good and I'm the bad one.
Kanat ver bakayım.
Ben mi arkadan böyle?
Önden ver kardeşim. Oğlum bir şey fark ettim. Kadir Hoca pası o da aynı pası veriyor ha.
Bunu mu veriyor?
Aynen, sürekli onu veriyor.
Hadi neresi? Arkadaşlar antrenman bitti. Ufak bir form check yaptık yağlı. 10 kilo fazlam var. Yazınki formuma göre. Bulut'tayız yani ocağın ikisi normal. Şimdi eve gideceğim, yemeği yiyeceğim. Bu ikisi geç kaldı. Onları bekleyeceğim havuz için. Sonra havuza geçeceğiz. Ali laf ediyor. Oradan Sayda yattı. Görmediniz zaten. Neyse, güzel bir bacak antrenmanıydı ya. Evde görüşürüz. Orada yemek yerken çekeceğim. Büyük ihtimal yumurta yiyeceğim. Çünkü sabah yemedim yumurtayı. Hızlıca spor gelmek için. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar eve geldim, şimdi kahvaltımı hazırladım. Yani ikinci öğün kahvaltı da denmez de yumurta olduğu için kahvaltı diyorum. Çünkü saat öğlen 1 oldu. Spor sonrası öğünümüz. 4 tane yumurta var tavada. Zeytinyağlı yaptım. Bir de 100 gram yulafla içinde protein tozu vardı. Üstüne kaynar su döküyorum. Bir de bitter çikolata çok azıcık. Yulafı ben böyle yiyebiliyorum. Protein tozuyla hem aromalı oluyor hem sıcak suyla da güzel oluyor. Şimdi çekmesini bekliyorum. Biraz fazla su kattım yanlışlıkla. Öğünümüzü yiyeceğiz. Ondan sonra biraz 2025 hedefleri hakkında konuşmak isterim. Benim hedeflerim ne? Size de bir yol gösterir, belki bir fikir şey yapar kafanızda. Ondan sonra yüzmeye gideceğiz arkadaşlarımla. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı bitirdim. Kahvemi içeceğim. Yüzme öncesi kahve. Bir de yeni bardağım. Kopenhag'dan aldım kardeşime. 2024 yılına girerken hedeflerimden birisi kanalımı 1000 abone yapmaktı. Kanalımda 2024'te 1000 abone oldu. Hatta 1800 abonesi mi ne var şu an? 1800 tane insanın beni fitness, koşu artı o tür içerik açısından takip etmesi gerçekten hoş. 2025 hedeflerimden, yeni hedeflerimden bir tanesi de 10.000 abone olmak. 10.000 tane insana ulaşabilirse içeriğim bayağı mutlu olurum. Diğer hedeflerimden birisi ya da yazacağım. Bunu yazıp buzdolabına asacağım şeyine. Her gün hedeflerimi görüp tamamlamaya, hedeflerime ulaşmaya çalışacağım. İkinci hedefim Ironman 70.3'ü bitirmek. Şu ana kadar hiç yüzme içeriği hiç çekmemiştim YouTube kanalımda. Hep koşuyla alakalıydı. Sonra Ironman'e katılma gibi bir düşüncem oldu. 70.3'e, yani yarı Ironman'e. Çünkü Türkiye'de bir o var. Onda da yaklaşık 1.9 kilometre yüzme, 90 kilometre bisiklet, 21 kilometre koşu, yani yaklaşık ortalama 6 saat falan sürüyor bitirebilmek. Normal Ironman 12 saat sürüyor. 2 katı mesafelerde. Yani ikinci hedefim Ironman 70.3'e katılabilmek Antalya'daki. Zaten Türkiye'de bir tane var. Onun için bisiklet almam gerekiyor. Yüzmede kendimi geliştirmem gerekiyor. Yüzmede şu an çok kötüyüm. Yaklaşık 7-8 kere yüzmüşüzdür. Ortalama 1.5, yani 1.5 değil de 1.2 kilometre falan yüzüyoruz bir gittiğimizde. Onu 1.5'a 1.9'a çıkarmak istiyorum yavaş yavaş. Tabii yüzme tamamen teknik. Tekniği hallettikten sonra kondisyonun da varsa zaten geliyor da gerisi tekniği halledemedik şu an. Diğer hedefimden birisi bu yıl. Geçen yıl 500 kilometreye yakın mı ne koştum. Bu yıl 1000 kilometre koşabilmek toplam bir yıl boyunca. Sony A7 IV kamerasını cidden çok istiyorum. Geçen sene çok istiyordum. Fiyatından dolayı alamamıştım. Onun yerine DJI Osmo Pocket 3 aldım. Bu sene de yine hedeflerimden biri o kamerayı almak. Umarım 2025'te o kamerayla güzel içerikler üretirim alıp. Şu anlık bu kadar. Spor ve YouTube hedefleri 2025'te. Şimdi Ali arıyor. Gideceğiz şimdi yüzmeye.
Did you forget? Do it for life. Chicago that time. I bullshit aside.
Showman ya.
1 for 9. Did it with try. All I can hear is You and I, off in this club, bumping and grind. Who made it flood? You see the sign. We put out the feathers for this type of weather. She put her the club to bust up a dub. She came with a man, I called in the sub. She giving her hugs, we know about the mud. She put in my hand, don't know what it was. She knows on the fam, but don't know enough. My trust is in God we trust. Sipping on I don't do touch. She got her own fan, she need her a bus. Might give her a chance, it's giving her. Out in the trance, it's giving her. Not on no Xans, it's giving her. Nigga with bands is giving her. A nigga with plans is giving her. Still in the gym, ain't did the implants. I like that for real, ain't giving up. Like they know that you real, they give it up. Like if you got the steel, they give it up. Taking these M's, they giving us. And running the field like it's 10 of us. I'm cleaning shit out like an enema.
Arkadaşlar yüzmemiz bitti.
I made this shit look like a cinema.
1.150 yüzdük. Çok iyi yüzemedik. Benim en sonunda son 15 dakika kramp girdi, çıktım. Ali 1300'e tamamladı. Daha fazla yüzebilirdik de işte o kramptan dolayı. Bir de bir yer değişikliği falan yaptık. Orada zaman kaybettik. Diğer tarafa kurstan gelenler olacakmış. Adam dedi diğer tarafa geçin. Zar zor. Yani 1500 yapamadık. Ama hız çok iyiydi. Yani atıyorum ilk 500 metreyi ilk defa en hızlı 19 dakikada mı ne bitirdik? Normalde o kadar hızlı bitiremiyorduk. Gelişmişiz ya. Şimdi eve gideceğiz. Hava soğuk, saçlarımız ıslak. Motorla umarım hasta olmayız. Son iki öğün açacağız. Bitecek gün. Akşam da spor yok. Genelde akşam gittiğimizden şu an boş hissediyoruz. Öyle. Arkadaşlar öğünüm böyleydi. Bir tane daha bu öğünden yiyeceğim. Toplam 4 öğün yemiş olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer böyle içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Daha devamı gelecek. Koşu videoları gelecek. Bisiklete başlayacağız. Bisiklet satın alırsam. Kasım'da Antalya Ironman'in hazırlığı amaçlı. Bir de ayrıyetten bodybuilding, yani yazında güzel bir estetik vücut koymayı düşünüyorum ortaya. Şu an hafif yağlıyım formda da gördüğünüz gibi. Yolculuğumu takip edebilirsiniz. Siz de birkaç ilham alabilirsiniz. Çok çünkü Türkiye'de Ironman hakkında YouTube içeriği çeken çok yok. Fitness'ta da artık sadece büyükler var bayağı. Onlar da yani kendi yaşıtınıza uygun doğal bir örnek alabilirsiniz. Yaptıklarımın bazılarını yapmazsınız, bazı siz uyanları yaparsınız. Şimdi diğer videolarda görüşürüz. Ya sonunda düzgün şarkılar dinleyebiliyoruz. Ali bu saç tıraşı ne peki? Ali 424.
Konuş artık.